Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Millet İttifakı.
İçinde hangi parti? C H P.
C H P.
C H P. Neden C H P efendim?
Ya bir değişiklik şart ya.
Değişik şart. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
beş sene sonrasını Cumhurbaşkanı adayı diyorum işte.
beş sene sonra Cumhurbaşkanı.
Hatta yani bu aday gösterirse de alır. Bunu ben demiyorum.
Hı?
Bunu ben demiyorum.
Bir konuşalım. Nasıl abi? Seviliyor musun? Kameraya bakarak konuş. Sevilip sayılıyor mu İmamoğlu?
Ee, şöyle söyleyeyim size. Bunu AK Parti'nin kurucuları söylüyor. Bülent, Bülent Arınç dedi ki mazbatasını vermediniz.
İmamoğlu alır diyorlar. Evet, bunu da diyor.
Kendinize rakip çıkardınız. beş sene sonrasını Cumhurbaşkanı adayına hazır olun dedi adam. Açıkça söyledi. Kendi söyledi. Bunu ben demiyorum.
Doğru. Peki abi.
Ki anketlerde de zaten adam çıkıyor.
<clears throat> Evet, biz de aynen doğru diyorsun.
Şimdi e, Mansur Yavaş'a geldiğimizde
Yok, önce Ekrem'e gelelim. Karşınızda olsa bir şey sorar veya bir şey ister miydiniz? Bak Ekrem İmamoğlu.
derim ki gir aday ol,
Aday ol kazan.
gözü kapalı kazan. Bu kadar basit.
Aday ol kazan. Bunu dinleyecek.
Çünkü gençliğin beklentisi o insan. Çünkü artık e, AK Parti, yani şu andaki mevcut iktidarın e, Türkiye Cumhuriyeti gençlerine verebilecek bir şey yok.
Yoruldu. Zaten yirmi yıldır o verseydi verirdi.
E, şöyle ya şimdi bir bakıyorsunuz adam diyor ki çarşıda çıkar cebindeki telefonu.
Değil mi? yirmi yıldır var.
Ya arkadaş şimdi sen çıkar cebindeki telefonu diyorsun da adam aç aç anası babası çoluğum çocuğum mağdur olmasın diyor.
Çok diyorlar. Ya da ulaşayım diye beş lira
Ha, bir şekilde e, şey yapıyor yani borç harç alıyor ama şimdi şurada gençleri bir çevirin ya.
borç harç almış. Onu iki görüyorlar.
Şurada
Kafeteryada beş lira çay içiyorsun diyor.
yedi buçuk lira. Şurada bir çay için bir kafede yedi buçuk lira.
İşte genç de geçen dedi ki benim yaşıttaki Avrupa'da beş ülke geziyorlar dedi. Siz bana beş lira çay çok görüyorsunuz dedi. İşte aradaki fark bu dedi. Bir amca kızdı.
E doğru, e doğru söylüyor.
Ben de mühendis olacağım üç ay sonra dedi. beş liralık çay çok görüyorsun dedi ya.
E doğru.
Benim yaşıtlarım Avrupa'da beş on ülke geziyorlar dedi. Doğru demiş söylüyor.
E, şöyle ben bir tık daha ileriye gideyim. Bugün Avrupa Birliği üyesi ülkeler. E, abi üye işte Almanya, Fransa, Hollanda, Lüksemburg gibi vesaire bu ülkeler. Bunlar sınır kapısını açsın. Türkiye'den ben işçi alacağım desin, genç alacağım desin çalışan. on sekiz otuz beş arası bir tane genç bulamazsınız burada.
Doğru. Efendim diğer sorum da şu. C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu? Kim olsun sizce?
Ee, aslında Kılıçdaroğlu ikisini de istemiyor ama diğer e, e, ittifaklar, üyeler işte Demokrat Parti, Saadet Partisi, İyi Parti.
Mecbur onlar çıkıyor. Onlar dedi ki biz hangi adayla kazanacaksak onunla gitmeliyiz. Biz sırf aday olsun diye değil.
Ha. Ha. Şimdi eğer e, e, ben onların yerinde olsam Ekrem İmamoğlu'nu aday gösteririm.
Muhtemelen anket yapacaklar, Mansur'la Ekrem çıkacak. O zaman Ekrem İmamoğlu adayınız. Mansur Yavaş deyince aklımıza ne geliyor? Son soru.
Mansur Yavaş e, çok e, nasıl diyeyim iyi bir insan. En azından e, bir Ankara olarak şunu söyleyebilirim.
Ee, en azından adamın e, Melih Gökçek gibi buraya zararı olmadı. Şöyle, bunu bir Ankara olarak söylüyorum. Ee, adam geldi bir tarım yani başkent market adı altında, tamam biraz pahalı ama organik şeyler satmaya başladı. İnsanların evine et girmeyen insanlara yüz T L gibi e, et yardımı başkent kart adı altında verdi. Ee, önceki belediye başkanı gibi kapı önlerine karton karton işte falanca yardım alıyor denmedi. İşte başkent kartına yükleme yaptı, doğalgaz yardımı yaptı ve şu anda onu mevcut iktidar yapıyor bunu. Belediye başkanlarının fikrini onlar yönetiyor. Yani ben Mansur Bey'den memnunum ama şöyle bir sıkıntısı var, bir Ankaralı olarak çalıştırmıyorlar. Engel. Ya şimdi
Zaten topal ördek yapacağız dedi Tayyip Erdoğan kendisi seçim maçı.
ya o zaten kendisi dedi ya şöyle bir şey. Şimdi Ankara'nın yirmi beş ilçesi var. Evet. Çankaya, Yeni Mahalle komple C H P'deydi. Bir Elmadağ'ı iki bin on dokuz seçimlerinde aldılar. Geri kalanı AK Parti, M H P'de. Ben meclis üyeleri, şey, ihaleleri YouTube'dan yayınlanıyor. Ben izliyorum. Sürekli bir engel. Sürekli bir engel. Ya şunu yap. İstanbul'da öyle. Ya şunu yapacağız. Hayır efendim olmaz. Şunu yapacağız. Hayır efendim olmaz. Öyle. Ben Mamak'ta oturuyorum. Ee, Murat Köse geldi. Allah'ım ya Rabbim. Me şeyde AK Partili. Adama ben şunu söyledim. Ya Mamak'a geldin geleli. Ya ben seni seçimle seçime mi göreceğim? Yok. E bana çıkmış e, işte Akdere'nin bilmem neresine ben kıraat açtım. Kıraathane açtım. Kıraat okumak demek. E ben oraya gittim, bir tane kitap yok. Bir tane gazete yok. Toplanmışlar. Orada vur patlasın, çal oynasın. E, cingen çalar, gavur oynar hesabı dedikodu yapılıyor. E ben yok kitap yok. Adı kıraat okumaktır ya. Kıraat İslam'da okumaktır.
İlginç, kitap yok.
Kitap yok.
Hadi gel.
Ne bir gazete yok, ne bir dergi yok, bir şey yok ya. İnsanlara bak, dikkat et abi. Bir tane gülen insan var mı memlekette? Yok. Neden?
Ben de gülmüyorum.
Ha? Ya bu pandemiyle falan alakalı değil.
Zaten sıkıntı vardır.
Sıkıntı olarak genel olarak bu.
Abi ülkemiz nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Şimdi ülke nereye gidiyor? Şimdi rahmetli Demirel'in bir sözü var. Türkiye'yi iki kelimeyle tarif eder misiniz de der ki bir kere sorarsanız iyi der. İki kelimeyle sorarsanız iyi değil der. Ama şimdi komple şu anda ülke bitik. Uzatmalar oynuyor.
Mevzu anlaşıldı, saygılar sunarım. Teşekkür ederim. Efendim merhabalar.
Eyvallah.
Efendim merhabalar. Çankaya'nın Kızılay semtinde sokak röportajı yapıyoruz. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden? Kamera bakarak konuşmak yok. Ne için?
Evet, çünkü her şey ortada ama iktidar hiçbir şey yaptırmıyor bunlara.
Yaptırmıyor.
Yaptırmıyor. Hele Ekrem İmamoğlu'na kesinlikle.
Ona gelelim. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu çok dürüst bir adam. Ama dürüstlüğünden kaybediyor. Şu anda kazandı seçimi.
beş milyon oy aldı, evet.
Evet. Ama bin tane oyum olsun, bin tane oyum olsun, hepsini Ekrem İmamoğlu'na veririm.
Seviyor musunuz?
Seviyorum.
Şu an karşında olsa ne soralım başkana? Dinleyecek seni.
Ona mı?
Evet.
Çünkü şöyle, e, geçen bir kar yağdı İstanbul'a.
Evet, oradayım.
İçişleri Bakanlığı görevi değil. Deniz Şehircilik Bakanlığı görevi değil.
Adam bıraksın da işini yapsın. Ama yaptırmıyorlar.
Engelleme.
Kim o? Recep Tayyip Erdoğan. Kim?
Engelliyorlar mı sizi?
Engelliyor tabii ya.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu? Hangisi olsun?
Ekrem İmamoğlu. Genç.
Peki efendim, Mansur Yavaş deyince aklınıza ne geliyor?
Mansur Yavaş da çok çalışkan. Dürüst. Hep dürüstlüğüne kazanıyor burayı. Mansur Yavaş'a bir şey yapamıyorlar ama İstanbul hani Tayyip Erdoğan He.
Büyük, para var, büyük.
Şu şey diyor ya Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder diyor beyefendi. Sen bir yüzlükle geldin, on tane gemin var. Paraları götürüyorlar. Yıldırım Demirören, o ondan sonra sağ Güzel Sabancı tabii.
Pazar seçim günü olsa ya M H P ya C H P'ye oy veririm.
Çok ters. Niye? Hangisini yazalım? C H P yazalım mı?
He, C H P.
C H P.
He.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi Ekrem İmamoğlu deyince Karadenizli, kendisi çalışkan biridir. Çalışkan biridir, saygı görmüş. Bu gayet işinde başarılı bir isim.
Başarılı.
Yani ne desem e, başarılıdır, işini düzgün yapar ama hizmette aksama olabilir. Bazı eksiklikler olabilir ama işinde başarılıdır gayet.
Tamam. C H P'nin ya da Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu olsun. O, o biraz daha genç, biraz daha dinamik. O sanırım o daha başarılı olur.
Ekrem İmamoğlu bir oy aldı.
He, Ekrem İmamoğlu.
Tamam. Mansur Yavaş deyince aklımıza ne geliyor?
Mansur Yavaş deyince ben kendisi Milliyetçi Hareket Partisi'nden biliyorum. O da gayet e, çalışkan, dürüst, dürüst biri. İşini düzgün yapar, işini sever yani. Dürüst biridir.
Dürüst bir insan. Çok teşekkür ederim dostum. Sağ ol.
Dürüst bir insandır.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.